Herkese merhabayın. Bugün Camel Black ile birlikteyiz. Videosunu çektim ama atmadan silmişim. O yüzden <laughs> tekrar aldım, tekrar deniyorum. Benim bu ara bayağı bir yoğunluk var son 2 haftadır. Özellikle sınavlar yaklaştı. Bizim yoğunluk da artmaya başladı. Bugün de diplomasi sınavından geçtik. Anlamışsınızdır. 4 essay, 2 tablo falan carcurt. İşin ucu bayağı bir sıkıntı. Neyse. Yani ağırlığı hakikaten Black dedirtiyor. Onu söyleyeyim. Bunu da amino asit var bende. Onun için yapıyorum. Daha eve yeni girdim. Felaket yorgunum. Şimdi hemen bir yapayım kendime gelen diye. Amino asitten bir doz atıyorum. İşte bir ölçek. Sonra işte soda. Ondan sonra şerbet attım. Öyle karıştırdım. Ya isterseniz limon suyuyla sıkabilirsiniz bunun içine. Yani zevk meselesi. Ben yapardım yazın. Şu an hemen aceleye geçiyorum da yazın normalde yaparım. Onun dışında sigara hakikaten Black Berry'mizi hissettiriyor. Yani günde bir paket içen, bundan bir paket içen birinin ciğerleri yerleri falan pert olmuştur. Öyle çok şey yapmayın. Bu da sivilce çıkmış, patlatamadım bir türlü. Yarın da zaten bir sınavımız var Allah'tan, ona girip çıkacağız. Sonra kalıyor 3 sınav. Ondan sonra onları da bitirdik mi tamamdır. Ağırlığı bayağı sert. Hani şeyle aynı oranda, kısa Camel uzun Camel'la aynı oranda ama bunun daha tadını yoğun hissediyorsunuz.
İki videoyu da bugün yüklerim. Daha geçen perşembe çektiğim videoyu pazartesi yükleyeceğim. Yükleyemedim bir türlü, sınavlarda oydu buydu falan derken dün zaten ayı gibi uyuduk. Öğlen 3.30'da yattım, sabah 8'de kalktım bugün. <laughs> Sonra sınava gir çık, daha eve yeni girdim. Öyle işte. Sigara da bitmek üzere, onu da şey yaparım. Videoyu da burada bitireyim. İki video yüklerim dediğim gibi. Onun dışında merak ettiğiniz bir ürün olursa yazın. Mutlaka denemeye çalışacağım. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.